Bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. Dün akşam Marmaris'teki e, termik santralin yandığını biliyoruz. Bir kısmının yandığı ve daha sonrasında ekiplerin çok hızlı mücadelesiyle termik santrale sıçrayan yangın tamamını termik santralin ele geçirmeden ya da tamamla sirayet etmeden söndürdüğünü biliyoruz. Bakın bu görüntüler havadan çekilen görüntüler. Termik santrale sirayet eden yangının hemen sonrasında söndürülmüştü. Görünen o ki termik santralin büyük bir kısmında hiçbir problem yok. Sadece bazı yerlerinde çok küçük hasarlar olmuş olabilir ama an itibariyle görüntülerde bir problem olmadığını, termik santralde hareketliliğin de devam ettiğini, araç hareketliliğine devam ettiğini söyleyebiliriz. İşte gördüğünüz üzere termik santral, Kemerköy'deki termik santralde yangın sonrasındaki ilk görüntüler böyle. Bu görüntülerde de anlaşıldığı üzere termik santralin büyük bir bölümünde bir problem gözükmüyor. Hatta görüntülerin bize gösterdiği tarafında herhangi bir problem olmadığını da söylemek mümkün. Evet, şu andaki gördüğümüz görüntüler termik santralin bahçe kısmında ya da giriş kısmında diyebileceğimiz bir bölgesinde yangın etkili olmuş. Bazı ağaçlar yanmış ama ekiplerin zamanında müdahalesiyle, ki daha önceden tedbir alınmıştı, Kemerköy'deki termik santraline yangının gelmesine, olası sirayetine ilişkin günlerdir de zaten konuşuluyordu. Bakın şu anda da sulama çalışmaları bir yandan da devam ediyor, görüyorsunuz termik santralin bahçesinde. Termik santralin bahçesine kadar gelebilmiş yangın binalara girmeden, içeride başka bir zarara sebebiyet vermeden hızlı bir şekilde ekiplerin müdahalesiyle söndürüldüğünü söyleyelim. Şu anda termik santralin bahçe kısmı, giriş kısmı diyebileceğimiz bir nokta. Orada yangın etkili olmuş ama binaya zarar vermemiş. İşte termik santrale yangına müdahale eden bir toplumsal müdahale aracı, yani TOMA şu anda yanmış, zarar görmüş ve hatta bir çukura düşmüş. Ama daha sonrasında ise görünen görüntülerde termik santralin geneli itibariyle herhangi bir hasar olmadığını, yangından zarar görmediğini söylemek mümkün. An itibariyle de şu anda görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Özel görüntüleri Muğla Milas'taki Kemerköy termik santralinin yangından sonra görüntüsü işte bu şekilde. Termik santralde işleyişine ilişkin herhangi bir zarar olmadığını şimdilik söylemek mümkün. Ama an itibariyle de görüntülerde sadece giriş kısmında bir e, hasar oluştuğunu biliyoruz. Vedat Sezer, A Haber muhabiri, bize bu görüntülerin detayını aktarmak üzere bekliyor. Hemen Vedat'a dönelim ve ayrıntıları kendisinden dinleyelim. Vedat.
Evet Hikmet Öztürk, hem görüntülerde görüleceği gibi hem de buradaki gelişmeleri takip ettiğimiz noktada, o noktadayız biz ve burada termik santralin hemen yanı başına gelen alevler santrale içine girmeden söndürüldü ki büyük bir mücadele verilmişti dün gece burada. Şu anda bulunduğumuz yer termik santralin hemen giriş tarafı ve alevlerin geldiği noktada bulunuyoruz. Ee, rüzgarın da çok sert esmesiyle alevler bir anda yolu da geçerek termik santralin e, girişindeki tel örgülere kadar ulaşmıştı ki burada büyük bir mücadele verildi. İşte o mücadeleyi veren tomalardan bir tanesi de alevlerin arasında kaldı ve E, buradaki görevini yaparken maalesef e, alevlerin arasında kalarak yandı. Evet, şimdi kameraman arkadaşım Cenk İşver de gösteriyor. E, termik santralin giriş kısmındayız. Yani alevlerin yolu aşarak termik santralin önündeki otluk alana sıçradığı noktadayız. Burada yapılan büyük mücadele vardı. Gerçekten e, gerek tomalar, gerek arazözler, gerek havadan yer, gerekse karadan ekiplerin yapmış olduğu mücadele sonrası öndeki tel örgüleri aşan alevler e, termik santralin tam giriş kısmındaki koridorda durdurulabildi ve oradaki ağaçlar da dahi şu anda yanmış değil. Onu da gösterebilir Cenk İşver bize. Hemen termik santrali çevreleyen ağaçlar bile yanmadı ama altındaki kuru otlara sıçrayan alevler o bölgedeki, sadece o bölgedeki alevleri, e, otları tutuşturmaya yetmişti. Ama bir süre sonra yapılan mücadele sonrası e, alevler termik santrale girmeden önlendi ve şu an itibariyle hiçbir riskin kalmadığını, ekiplerin ama hala bu bölgede soğutma çalışmaları yaptığını, hem havadan hem karadan soğutma çalışmaları devam ediyor ama dün gerçekten gece saatlerinde bu noktada çok ciddi görüntüler vardı, sıkıntılı görüntüler vardı. Alevler rüzgarın etkisiyle etrafa savruluyordu ve e, termik santrale tehdit eder hale gelmişti ve o e, saatlerin ardından da burada büyük bir mücadele başlatıldı. İşte o mücadelede gerçekten ne kadar önemli e, işler yapıldığını gösteren görüntüler de gördük. Şu an itibariyle kameraman arkadaşım Cenk İşver de gösteriyor. Yolu tutan ve alevlerin termik santrale sıçramasını önlemek için gelen tomalardan bir tanesi maalesef alevlerin arasında kaldı ve bu hendekte e, yandı diyebiliriz. İşte alevlerin geldiği nokta Cenk İşver de gösteriyor. Bu kayalık kısımdaki e, kuru ağaçların yanmasıyla ve elli kilometreyi aşan rüzgarın da etkisiyle o alevler termik santrale doğru yönelmişti ve termik santralin e, doğu tarafını çevreleyen ağaçlar ve otluk alana sıçramıştı. İşte o anda yürekler ağza gelmişti. Acaba o alevler santrale girecek miydi? Ama öyle olmadı çünkü burada ciddi tedbirler alınmıştı. E, hem termik santralin iç kısmından hem de termik santralin dışında karadaki ekipler büyük bir mücadele örneği ortaya koydular ve alevleri söndürmek için cansiperhane çalıştılar ve o çalışmalar neticesinde e, tabii ki çok çok önemli olan Enerji Bakanı'nın da gelip denetlediği ve buradan e, bilgiler aldığı termik santrale sıçramaması gerekiyordu ve o başarıldı. En azından e, giriş kısmındaki otluk alanda yanan alevler söndürüldü. Şu an itibariyle baktığımızda geriye yanan araçlar görülüyor ve yanan sahalar görülüyor. Bir taraftan da mücadele görünüyor. Eğer Cenk İşver orayı gösterebilirse aslında e, sahanın değişik noktalarında e, arazözler, e, Orman Genel Müdürlüğü'ne ait araçların ekipler soğutma çalışmaları yapıyorlar. Yani tedbiri üzerine tedbir almaya devam ediyorlar. Bir taraftan da soğutma çalışmalarına havadan Helikopterler de katılıyor. İşte o helikopterler birçoğu bölgede uçuşlar gerçekleştiriyorlar. Kameraman arkadaşım Cenk şöyle gösteriyor. Termik santralinin hemen üst tarafındaki yanan alanları tamamen soğutup etkisi kalmaması adına çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Evet, dün gece demiştik ki burada ciddi bir e, ortam vardı. Cehennemi andıran görüntüler vardı. İşte o görüntülerde de bir tanesinde de arkamız, şu anda kameralarda görülen Toma e, burada termik santral alevlerin sıçramaması için büyük bir mücadele örneği ortaya koydu ve işte e, termik santrale yangın sıçramasın derken kendi araçlarına alevlerin arasında kaldı ve oradaki görevliler de canlarını zor kurtardılar diyebiliriz. Hemen bölgede e, müdahale edildi ama araçta yanarak kül oldu. E, şöyle bakacak olursak bu bölgede artık riskler azaldı ve rahat bir nefes alındı. Aslında termik santral saatler öncesinde tahliye edilmişti tedbirler kapsamında. Ören mevkisinin hemen yakınında bir noktada dün akşam e, tahliye çalışmaları sonrasında termik santralde kimse bırakılmadı ve hatta tehlike arz edebilecek olan e, cihazlar ve eşyalar da e, alan dışına çıkartılmıştı ve e, yine de bu bölgede yoğun bir çalışma sergilendi. Alevler termik santralin sınırına geldiği noktada ise otluk alanlar bulunuyordu ve e, bir kanal söz konusu. Şu anda kameraman arkadaşım Cenk İşler o kanalı gösteriyor. Kanalın sağında ve solunda e, koridorlar vardı ve otluk alanlar vardı ve çevresinde de ağaçlar vardı. İşte ağaçların yanmadığını gösterebiliyoruz. E, hatta kanalın içindeki çam ağaçlar da herhangi bir şekilde zarar görmedi e, ve burada şu an itibariyle risk kalmadı ve e, termik santral güvenlik altına alındığını söyleyelim. Sözü buradan size bırakalım.